Selamlar arkadaşlar, kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz. Ramazan ayımızın ikinci part videosunda konumuz antrenman. Antrenmanlarımız nasıl olmalı? Kas kaybı yaşamamak için veyahut da kas artışı için neler yapmalıyız? Bu tür sorularınızda aklınıza gelebilecek olan e, soruları ufak tefek yanıtlamaya çalışacağım. E, ufak tefek kendimden örnek vererek de anlatmaya çalışacağım. Şimdi Ramazan'da bir önceki videomuzda beslenmeyi anlattım. Beslenmemizi yaptık, iftarımızda beslenmemizi yaptık. Daha sonrasında antrenman yapacağız. Şunu da ufak not olarak geçeyim. Açken antrenman yapmamaya çalışın arkadaşlar. Çünkü vücudunuz gün boyunca aç olduğu için enerji olarak e, çok düşük olacaksınız. Aynı zamanda antrenman performansınızı çok çok düşürebilir. Ağırlıklarınız çıkmayabilir. Zaten açsınız. Hani vücuda bir su girmiyor, besin girmiyor. Yani hiçbir şey yok, yakıt vermiyorsunuz vücudunuza. Aynı zamanda o antrenmandaki yoğunlukla beraber bayılabilirsiniz, tansiyon düşüklüğü olabilir. Yani performansınızı çok etkiler. Eğer ben illa yapacağım abi diyorsanız da iftara son iki saat kala, son bir buçuk saat kala yapabilirsiniz. En azından iftar saatine yakın olur. Yaptıktan sonra direkt iftara oturup besin yüklersiniz vücudunuza. O da olabilir. Yapabilirim diyenlere bu şekilde e, bir tavsiye verebilirim. Ama yapmamanızı öneririm yani. İftardan sonra işte öğünümüzü yedik, az miktarda öğünümüzü aldık vücudumuza. Bir saat sonrasında sindiriminize göre bir buçuk saat sonrasında antrenmanınıza geliyorsunuz. Hangi bölgenizi çalışacaksanız, normalde antrenman performansımız işte yüzde seksen verimde çalışırken bunu yüzde yirmi, yüzde otuz bir biçimde indirip yüzde ellisini, yüzde altmışını vererek antrenman yapın. Bunu yapma sebebimiz de gün boyunca vücudumuz aç kaldığından dolayı performansımızı çok verim alamayacağız. Metabolizmanın e, o anki sindirim sistemi olsun, metabolizmanızın hız seviyesi olsun, bunlar hep değişiyor. Değişimden kaynaklı performansınızı etkileyebilir. Bundan kaynaklı da antrenman verimliliğini çok düşük tutmadan birazcık daha indirgeyin. Varsayıyorum işte bench press'te yüz kilo yapabiliyorsunuz, tamam mı? yüz kiloda sıkıntı yok. Ama iftara geldiğiniz zaman artık şey Ramazan'a girdiğiniz zaman, girdiğimiz zaman artık e, bu yüz kiloyu seksen kilo yapabilirsin, seksen beş kilo yapabilirsin. Yani normal ağırlıklarını bir tık düşürerek kana daha çok, şey, kaslara daha çok kan pompalamaya odaklı, pampa odaklı gidin arkadaşlar. Ya çünkü antrenman performansımız artık gündelik yaptığımız şekilde olmadığından kaynaklı uyku düzeniniz değişiyor, beslenme düzeniniz değişiyor. E, vücudunuz zaten buna bir adapte süreci olacak. Yenilenme olmuş olacak vücutta, organlar dinleniyor. Yani vücudu bambaşka bir ortama sokuyorsunuz aslında. Bu değişikliklerin esnasında o antrenmanı aynı şiddetiyle yapmaya başlarsanız bu sefer verimliliğiniz düşer. Süre antrenman dediğimiz bir antrenman sürecine girersiniz. Bu süre antrenmanda hem psikolojik olarak hem de mental, psikolojik olarak hem de fiziksel olarak, yani mental ve fiziksel olarak sizi kötü etkileyebilir. Antrenmana bu sefer gitme, gitmeme isteği, antrenmana çok Düşük performanslar sergileyebilirsiniz. O yüzden antrenman metodumuzda çok fazla yoğun yüklenmeden bunu yüzde yirmi, yüzde otuz minimumda yoğunlukta kısarak bu şekilde antrenmanlar yapabilirsiniz. Yani Ramazan ayında artık performansımızı bu şekilde sergileyerek kaslara pump'ı göndereceğiz. Kas kaybı yaşatmamaya çalışacağız. Daha çok zaten vücut bu esnada yağ yakımı odaklı olabiliyor. Dinlenme aralıklarınızı bir dakika, iki dakika tutabilirsiniz. Antrenman şeyinize göre, artık sisteminize göre. Dinlenmeleri de bu şekilde tuttuğunuz zaman hem bir sonraki sette girebileceğiniz en azından performansınızı, o e, gücünüzü toparlayabilirsiniz. En azından bu şekilde daha iyi bir verim alabilirsiniz. Kardiyolarınızı ihmal etmeyin. Çünkü bu süreçte kardiyovasküler sisteminiz çok önemli. Recovery dediğimiz e, o toparlanma sürecini kardiyolar bize çok çok önemli. Çok iyi sağlaması açısından faydalı yani. Hem kardiyovasküler sisteminiz gelişecek, hem recovery'nizi hızlandıracak, metabolizmanızı hızlandıracak. Sindirimde sıkıntı çeken arkadaşlar için sindirimini de gidermiş olacak. Antrenman esnasında B C A tüketebilirsiniz. Antrenman sonrasında whey protein, kilo almak isteyenler gainer tüketebilirsiniz. Ee, isteğinize göre Ramazan'da shake videosu da yapabilirim. İsteyenler olursa mutlaka yoruma belirsin. Bu şekilde shake videosu hazırlayarak günlük almış olduğunuz, e, günlük alabileceğiniz protein, karbonhidrat ihtiyacını shake videosundan da yine karşılayabiliriz arkadaşlar. Shake tarifinden de karşılayabiliriz. Diyecek olduklarım bu kadar. Umarım bu size faydalı olmuştur. Hem videoyu kısa tutma, uzun tutmadan kısa bilgilerle sizlere faydalı olmaya çalışıyorum. Bu yüzden de kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Bana bu şekilde destek çıkabilirsiniz. Videomuza güzel bir like gelsin. Birazcık daha öne çıkanlara çıkabilelim. Ve mutlaka yorum atmayı da unutmayın. Sorularınız varsa, beğendiyseniz veyahut da başka ne tür videolar istiyorsanız mutlaka yorumlarda bekliyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hayırlı Ramazanlar.